Merhaba arkadaşlar. Bu derste toprak dağıtımı için maliyet hesabı yapacağız. Şimdi maliyet hesabı için bazı tablolar oluşturacağız. Bu tablolar taşıma yapacağımız her araç için bir tablo oluşturacağız. Örneğin bakın şurada yan tarafta T1 aracı için şurada bir tablo oluşturulmuş. T2 aracın için bir tablo oluşturulmuş. Eğer diyagramlarımızda daha fazla araç çıkarsa T3, T4 araçları için de taşıma yapıyorsak aynı şekilde bunlar için de tablo oluşturacağız. Yine buna ilaveten bir de bakın şurada sağ tarafta ödünç maliyet tablosu demiş. Bu da projenizde depo ya da ödünç varsa gene bunların da tablosunu oluşturuyorsunuz. Kaç tane depo varsa, kaç tane ödünç varsa o kadar tablo oluşturmuyorsunuz. Depo varsa bir tane depo tablosu yapıp alt alta depoları sıralarsınız. Ödünç varsa ödünç tablosu yapıp alt alta ödünçleri sıralarsınız. Eğer her ikisi de varsa hem depo hem ödünç birer tane, ikisi için de birer tane tablo yaparsınız. Şimdi tabloların nasıl oluşturulacağına gelelim. Tablomuz şöyle oluşuyor. Bakın şöyle tabloda yeri, gideceği yer, hacmi, hangi taşıtla taşıma yapılacağı, ortalama taşıma uzunluğu, birim maliyet ve toplam maliyet gibi sütunlarımız var. Şimdi buraları şöyle dolduruyoruz. Şöyle biraz küçülteyim. Önce şeklimizde bakın şeklin baş tarafına geliyorum. İlk kısmına geliyorum. Yani şuraya geliyorum. Burayı inceleyeceğim. Burada bakın iki farklı araçla taşıma yapılmış. Birinciyi yeşille göstermişim. İkinciyi turuncuyla göstermişim. Üst tarafta yani şurada T1 aracıyla taşıma yapılıyor. Şurada T2 aracıyla taşıma yapılıyor. Dolayısıyla ben T1 aracı için önce T1 aracı için tablomu oluşturacağım. Bakın burada bir dikdörtgen oluşturmuşum. Bu dikdörtgenlerin nasıl oluşturulacağını söylemiştim. Ortalama 73.90 metrelik bir taşıma uzunluğum var ve 259.4 metre küplükte toprak hacmim var. Bunları alıyorum. Hemen şuraya yan tarafa yazıyorum. T1 aracıyla şurada 79, 73.90 ortalama taşıma uzunluğum, 259.400 metreküp olarak taşıma hacmim. Sonra şurada yeri ve gideceği yeri de bakın şurada aşağıdan belirliyorum. Şematik boy kesiti iniyorum aşağıya. Şematik boy kesiti burası neresi? Bakın şuradaki toprağı şuraya taşıdım. Yani B M1'deki toprağı ne yapmış oldum? M1 C'ye taşımış oldum. Bunları da şuraya yazıyorum. Bakın şuraya. B M1'deki toprağı M1 C'ye taşımış oldum. Taşıt aracı diye bir sütun, yani bunu açmanıza gerek yok. Bu zaten T1 için olan bir tablo. İsterseniz burayı hiç açmayabilirsiniz. Şöyle bir bölümü. Sonra buraya L de diyebilirsiniz. Bunlar taşıma, ortalama taşıma uzunlukları. Sonra birim maliyetler var. Bakın birim maliyetleri şöyle hesaplıyorsunuz. Bizim her aracımız için bir tane bağıntımız vardı. İşte bu T1 aracı olduğu için T1 aracına karşılık M1 bağıntımız vardı.
Neydi bu M1 bağıntımız? İşte tam hatırlamıyorum ama işte örneğin 5 üzeri 10 üzeri eksi 3 çarpı işte 49 artı 0,3 L gibi. Yani şu an bunu uydurdum, böyle değil ama bunun gibi bir ifadeydi. Dolayısıyla buradaki maliyet bağıntılarınıza şunu yapıyorsunuz. Burada şuraya yazdığınız L değerini, buraya yazdığınız L değeri neydi? Tekrar şöyle şuraya dönersek bakın şurası. Ortalama taşıma uzunluğunuzu alıyorsunuz. Bu formüldeki şuradaki L'nin olduğu yere koyuyorsunuz. Dolayısıyla buradan bir tane birim maliyet elde ediyorsunuz. Elde ettiğiniz birim maliyeti de buraya yazıyorsunuz. Yani 79 73.90'a karşılık gelen birim taşıma maliyetini bulmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla birim taşıma maliyetini buldunuz. Bakın bu ne? TL bölü metreküp olarak verilmiş. Bizim bir de şurada hacim değerimiz var. Metreküp olarak verilmiş. Dolayısıyla burada bulduğunuz birim maliyetle burada bulduğunuz hacmi çarparsanız burada bu taşıma için ne kadarlık bir maliyet oluşturacağınızı bulmuş olursunuz. Bunu şu an sadece bakın şurası için yaptım. Sadece şu yukarıdaki T1 aracıyla yaptım. Şuradaki taşıma için yaptım. Benim projede kaç tane T1 aracıyla taşımam varsa bunu her biri için yapacağım. Örneğin bakın şurada aşağı tarafta şurada yine T1 ile bir taşımam var. Şöyle. Sonrasında şurada T1 ile taşımam var. Dolayısıyla bütün T1 taşımaları için bunu yapacağım. Gene örneğin ikincisine bakalım. Bakın şurada 63,51'lik bir taşıma uzunluğum var. Şuraya yazmışım. Sonra tekrar geriye dönüyorum. 566'lık bir taşıma hacmim var. Bakın şuraya yazmışım. Sonra hemen aşağı gideceğim. Hangi, nereden alınmış, alındığı yer. Sonra tekrar bunun nereye taşınmış, taşındığı yer. Bu şekilde. Buralara yazacağım. Sonra 6351'i M1 bağıntısında yerine koyup birim maliyeti hesaplayacağım. Hesapladığım birim maliyetle hacmi çarparak yani 566 çarpı 0 43.16 diyerek 244.286 değerine ulaşacağım. Bu şekilde T1 aracıyla kaç tane taşıma yapıyorsanız alt alta 1, 2, 3, 4 işte kaç tane olması gerekiyorsa bu şekilde tablonuzu oluşturuyorsunuz. En son T1 aracıyla yaptığınız bütün maliyet toplam maliyetleri toplayıp yani şuradaki maliyet değerlerini toplayıp en son bir tane toplam maliyet değeri elde ediyorsunuz. Bu da T1 aracınızla yaptığınız taşımanın toplam maliyet değeri olmuş oluyor. Aynı işlemi aşağı tarafta da T2 aracı için yapacaksınız. Şimdi tekrar şekle dönüyorum. Bakın şurada T2 aracıyla bir taşımam vardı. 146.49'luk bir taşıma uzunluğum var. Şurası 146.49. Sonra tekrar dönüyorum. Şurada 928.9'luk bir toprak hacmim var. Onu da şuraya yazıyorum. Gene şu kısmı yazmasanız da olur, problem yok. Sonra gideceği yer, bakın gideceği yer neresiymiş? Şurada bakın 2 numaralı araç şu T2. Ne yapmışım? AB arasındaki toprağı, AB arasındaki toprağı şuraya CD arasına taşımışım. CD arasına taşımışım.
Tabloya geliyorum. Diyorum ki AB'den alıyorum toprağı, CD'ye taşıyorum diyorum. Sonra bu sefer T2 aracı için M2 bağıntısını kullanacağım. Burada şuradaki L değerlerini yani 146.49'u alacağım. M2 bağıntısındaki L değerinin olduğu yere koyacağım. Buradan gelen değerle birim maliyetimi hesaplayacağım. Birim maliyeti hesapladıktan sonra da şöyle yapacağım. Gene buradaki toprak hacmi çarpı buradaki birim maliyet diyeceğim. Şuradaki 555.111'i bulmuş olacağım. Yani 928.9 çarpı 0.5976 diyeceğim. Buradan toplam maliyeti hesaplamış. Toplam maliyet demeyeyim, yani maliyeti, bu taşımanın maliyetini hesaplamış olacağım. Sonra aynı işlemi T2 ile yaptığım diğer taşımalar için. Bakın şurada var. T2 ile yaptığım diğer taşıma. Şurada var. Yani projenizde kaç tane varsa gene bunları da sıralı olarak hesaplıyorsunuz. 1, 2, 3, 4 kaç tane satır olması gerekiyorsa hepsini hesaplıyorsunuz. En son şurayı, en son kısmı toplayıp şuradaki maliyetleri toplayıp T2 aracıyla yaptığınız toplam maliyeti bu şekilde hesaplamış oluyorsunuz. Tabii benim buradaki şeklimle buradaki tablolar birebir uyumlu değil. Ben sadece şekil olarak ilk tepe ve çukur noktasını birebir çizdim. Ondan sonrasını kısa kestim. Yani şekli aynen çizmedim. O yüzden yani bakın şuradan sonrası şuralar benim tablolarımla direkt uyumlu değil. Önemli değil yani örnek olması açısından çizdim zaten. Bir de ödünç. Bakın benim projemde ödünç vardı. Sizin projenizde birden fazla ödünç olabilir. Ödünç olmayabilir, depo olabilir. Birden fazla depo olabilir. Fark etmez. Ödünç, kaç tane ödünç varsa bir tane ödünç tablosu oluşturup şuraya gerekirse alta satır satır bunu uzatabilirsiniz. Birden fazla ödünçünüz varsa. Gene deponuz varsa da bu sefer depo tablosu oluşturup aynı şekilde bir de depo tablosunu hesaplara dahil edersiniz. Şimdi burada da şöyle yapıyorum. Geliyorum projeye bakıyorum. Nerede? Sadece şurada en sonda bir tane ödünçüm var. Burada düşeydeki mesafeyi hesaplamışım. 953.2 metreküp yapmış. Tabii bunu ölçerken dikkat edin yani. Burada ölçek değeriyle çarpıp gerçek değerini bulacaksınız metreküp olarak hacmin. Gerçek değerini bulduktan sonra aşağıdan da şurada bakıyorum. Ödünç RS arasına ben ödünçle toprak taşıyacakmışım. Tabloya geliyorum. Ödünç nereye gidecek? Yeri RS arası diyorum. Hacmi 953.2 diyorum. Gideceği yer ödünç diyorum. Yani bu aslında buraya gene gerek yok. Çünkü zaten bu ödünç tablosu. Birim maliyetler zaten bize verilmişti. MD ve MÖ olarak iki tane birim maliyetimiz vardı. Burada ödünç tablosu olduğu için MÖ olarak verilen birim maliyeti buraya yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra da şu iki değeri çarpıyorsunuz. Çarptıktan sonra Maliyet kısmına yazıyorsunuz. Eğer birden fazla varsa bu işlemi kaç tane varsa o kadar tekrarlıyorsunuz. Tekrarladıktan sonra şurada en son toplam ödünç maliyeti ya da toplam depo maliyetini hesaplıyorsunuz. Son olarak tüm proje için toprak işleri toplam maliyeti. T1 aracı için boyuna taşıma maliyetinin toplam değerini, yani bakın şuradaki değeri alıyorsunuz buraya. Sonra T2 aracı için şuradaki değeri alıyorsunuz buraya. Depo için ödünç için bulduğunuz değeri alıyorsunuz. Şuraya yazıyorsunuz. Bakın depo maliyeti burada 0 yazılmış. Yani yok. Eğer olsaydı depo maliyetini de buraya yazacaktınız. Son olarak hepsini topluyorsunuz. Diyorsunuz ki bizim projemizin toplam maliyeti budur diyorsunuz ve projeyi tamamlamış oluyorsunuz.